Ay çok güzel bir gün.
Oh, hemen birazcık golden apple yiyeyim, acıktım ya.
Ay biftek yiyeyim.
Oh. Tamam. Ama artanları chest'ime koyayım şu yemek.
Evet, yiyeyim hemen yemek.
Of, şunlara bak.
Ay bir bakayım yeni birisi taşınmış mı? Ay. Aslında o kadar da zengin değilim ama. Oha! Yuh! Bu ev nedir lan? Buraya kim taşındı? Hemen bir ziyarete gitmeliyim. İnşallah melek kalplidir. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Kim ya?
Ben.
Merhaba komşu.
Sen buraya yeni mi taşındın?
Yani bir iki gün oldu.
Tamam. Ben seni ama hiç görmedim.
Bilmem. Ben ev bakabilirsin.
Evine bakabilir miyim? Vay anasını satayım zenginliğe bak.
Sen de mi zenginsin?
Ben o kadar zengin değilim ama en azından.
Yemek alabilirsin.
Yok yok, benim var, çok var. Ama ben birazcık biftek alayım.
Tamam. Biraz paraya ihtiyacın falan var mı?
Ben alayım birazcık ama bana zümrüt lazım tek.
Tamam, en üstte.
Çünkü ben çocuklara bağış falan yapıyorum. Fakir çocuklara para verdiğim için.
Tamam, o zaman al altlardan, benimkilerden bir 64 diamond blok, demir blok falan verirsin.
Şunlardan alayım. Çocuklar çünkü hiç aç susuz. Afrika'ya gidip veriyorum. İstersen sen de gel benimle.
Burada bir sürü dilenci var aslında. Onları da verebiliriz.
Hayır, ben Afrika'daki çocuklar çok aç ama.
Dost.
Gel benimle istiyorsan hemen onlara gidelim.
Tamam. Biz zaten Afrika'ya 1 kilometre uzak olan bir bölgedeyiz.
Aynen, gel benimle. Gel.
Benim arabam vardı. Aa, bu ev ne? Neyse boş. Herhalde bir fakir biri taşındı buradan.
Ana bu ev kim ya? Bu ev kimin acaba?
Gel gidip bakalım.
Bakalım kim varmış.
Aa, düştüm. Ay. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Heh, çabuk kır.
Oh, çıkıyorum, tamam. Çıkacağım.
Evet.
Tamam, gel hadi gidelim.
Zar zor kurtardık vallahi seni.
Aynen.
Acaba burada kim yaşıyor? Aa dur, adına bakalım.
Aa, taşınmış galiba.
Aynen, adına bakalım. Adı Fakir.
Madafakir.
Adı buymuş. Yardım yazmış. Ve evinde tek bir yatağı var ve o da çok pis.
Ay, bu ne? Ya, Bu çocuğun paraya ihtiyacı var.
Ama sandığı yok ki.
At yere, bir şey olmaz, o alır. Koy yere birkaç tane para. Bir 64'lük demir koy. Bu çocuğun çünkü çok ihtiyacı var. Birazcık elmas blok at. İhtiyacı varmış çocuğun. Aa, yatağa değdim.
Ya boş ver ya.
Neyse. Burada kimse yok galiba.
Zaten ben...
Neyse, gelirse zaten dilenir. Herkes böyle. Ha, ben Afrika'da bir tane çocuk biliyorum. O çok fakir. Evi bile yok. Sokakta yatıyor, çimende.
Gelsene benimle bir.
Neredesin?
Sen bir benimle gel.
Geliyorum. Evim güzel mi? Daha yeni yaptırdım.
Kaç liraya yaptın?
Bir 20, bir 150 milyon.
Oha.
Bu evin daha bir sürü katı var. Böyle
Nasıl çıkıyorsun peki?
burada bir sürü merdiven var.
Ben merdivenden...
Neyse, ben yanıma birazcık para alayım.
Ben de alayım senden biraz. Evime götüreyim. Çocuklarıma yardım ederim hem.
Senin çocuğun da mı var?
Evet.
Göstersene bana be. Tanıştırsana. Bir 64'lük diamond.
Ama şu an okulda.
Okulda mı?
Evet.
İyi. Neyse.
Ona bir de ben bugün Luna Park'a götüreceğim. Gel istiyorsan sen de gel.
Tamam.
Dur ben çocuğumu... Araban var mı senin? Benim vardı da.
Benim de var. Gel. Aslında bir tane park biliyorum ben. Senin çocuğun okulunu da biliyorum ben.
Dur dur ben çocuğumu alıp geliyorum.
Bir sürü okul var.
Sen burada bekle.
Tamam, şu andaki parka gideriz olmazsa.
Tamam.
Orada ona birazcık para veririm ben.
Tamam sen orada dur dur.
Sana büyülü elmas kılıç vereyim mi?
Yok gerek yok.
Büyülü.
Ha, çocuğumu aldım geliyorum.
Gel.
Bu arada senin adın ne?
Benim adım Serkan.
Kanalın var mı?
Var.
Benim de var.
Tam 350 milyon abone. Senin?
Ha, benimki az ya. Benimki 76 abone.
76 abone.
Hı hı.
Ha, azmış.
Bak gerçeği söyle, o kadar abone olmaz.
Gel göstereyim mi?
Göster.
Telefonumu açtım bak. Dur. Al bak.
Yok o kadar değil.
350 milyon.
Yok o kadar değil. 350.
350 milyon.
Hayır.
Ha, 350 milyon değil işte, pardon, 50 milyon bak.
Oha gördün mü? Bak ben sana 50 milyon demiştim. İnanmıyorsun bana.
Ne vuruyorsun?
Ver kılıç bana.
Niye? Neyse, bende büyülü var.
Hadi come on. Hadi ver, hadi ver. Hadi.
Ne yapıyorsun lan? Ama bu kılıç sana tek atar, söyleyeyim.
Niye küstük biz? Gel. Senin çocuğunu al. Vurma bak. Bak. Son uyarı.
Tamam. Kavga etmeye gerek yok.
Bir daha vurursan vururum ben sana.
Kavga etmeye gerek yok. Gel.
Tamam.
Hadi televizyon açalım, izleyelim. Çocuğumuz da belki
O zaptan hemen yanında. Para da verdim ben ona, bir 64'lük diamond blok verdim.
tamam.
İhtiyacın olursa gel.
Sen fakir miydin eskiden?
Evet aslında. Eskiden ben çok fakirdim.
Benim kardeşim öldü biliyor musun?
Ay, Allah rahmet eylesin.
Tamam.
Tamam.
Dur dur.
Benim aslında benim de kardeşim oldu.
Öldü mü?
Evet öldü.
Peki adı neydi?
Adı Efe Reis.
Benimkinin de Serkan'dı. Bir dakika.
Ha, senin soyadın ne bir dakika?
Benim mi? Benim soyadım Yalçın.
Evet. Benim de.
Dur bir bana baksana. Kaskını çıkartıp bir baksana.
Tamam. O.
Gözlerine bakayım, senin benim vardı şurada. Hey kardeşim.
Oha, kardeş miyiz?
Kardeşim. Ne zamandır görmüyorum seni.
Ben de senin ölüm haberin geldi bana. Gel bu evde yaşayabiliriz artık. İstiyorsan.
O kardeşimi görüyorum artık.
Yes.
Tam 6 senedir kardeşimi görmüyordum.
Ben de. Ben seni arıyordum. Bana ölüm haberin geldi. Sen
Bana da senin geldi. Ama ben sen Adem var ya, o söyledi.
kim?
Adem söyledi.
Bana da Adem söyledi.
O zaman kandırdı. Gel onu dövelim.
Tamam gel. O nerede?
Ama
Ben öldürürüm ama benim kılıcım onu.
tamam, sen git öldür. Kardeşim, sana bir sarılmak istiyorum.
Ben de sana gel. Canım kardeşim.
Artık kardeşiz. Kardeşimiz.
Aynen o Adem'i de bir dövmek lazım. Ama Adem sen beni kandırmıştın. Abi vallahi isteyerek olmadı. Sus lan. Abi, öldü.
Abi yapma abi. Abi kalbim acıyor.
Ölmedin mi lan sen? Al öldü.
Abi.
Öldü.
Geberdi. Bizi kandıran o. Demek 6 senedir böyle kandıra kandıra yaşıyormuşuk kardeşim.
Aynen, hatta ben onun bir ara teröristlerin arasında bizi öldürmeye çalıştığı haberini de almıştım.
Kardeşim.
Artık birlikte bu evde yaşayacağız.
Evet kardeşim.
Gel.
Sonunda kardeşimi buldum. Şükürler Allah'a.
Ben de.
Hadi başla.
Of kardeşim, ben senin abin olarak seni çok özledim.
Ben de abi seni çok özledim. Zaten ben seni gözümden ısırıyordu bir yerinden ama.
Benim de aslında da. Şimdi utandım söyleme. Gel havuzda yüzelim. Hop bili, yüzme biliyor musun?
Gerçi ben yüzme biliyorum ya.
Gel.
Çok güzel ya.
Aynen.
Bak bak hareketime bak. Bak bak. Şöyle. Şöyle.
Ben bir atlama yeri yapıyorum.
Ben yapıyorum, merak etme. Şöyle.
Buradan atlarız. Ben elmastan yaptım. Buradan atla. Sana elmas.
Ya sonunda seni buldum ya.
Aynen. Bak şimdi.
Ama o Adem çok gıcık ha.
Aynen.
O çok yalancı. Biz ona inanmamalıydık. Sen ilk yerde neydin? Sen ilk neredeydin? Nereye gitmiştin?
Biz ikimiz de çok fakirdik hatta.
Aynen, biz nasıl zengin olduk? Ben bir tane...
Aynen, biz bir piyangoya katılmıştık. Ondan sonra piyangodan sonra zengin olduk derken.
Yok yok, zengin olduk derken ben yine fakir oldum ve iş adamı olmaya başladım.
Öyle zengin olmuştum ve bir anda bir baktım iş kazası geçirip ölmüştün haberini aldım. Sen nasıl bir haber aldın?
Ben mi? Sen gidip gebertmişsin kendini. Bak benim karım öldü biliyor musun?
Aa, Hatice öldü mü senin karın?
Lan benim karımın adını Hatice değil ki.
Neydi ya, unuttum. Allah rahmet eylesin.
Gebersin o pislik.
Niye?
Teröristleri tutuyordu, ben de onu geberttim. <laughs>
Pislik. O kadar ben de iyi biri sanıyordum onu.
Gel. Gel evimize gidelim de kahve falan içelim. Gel evime gel.
Senin evine mi?
Evet.
Tamam.
Evim kötü mü sence?
Değil. Senin evin de güzel de benim.
Ama
Artık bu evi biz depo yedek olarak kullanırız. Benim evimde yaşarız. Ne diyorsun?
tamam mı?
O zaman sen buradan malzemelerini al istiyorsan da benim evimde yeterince var. İstiyorsan almak istiyor musun?
Yok ya, ben gerek yok. Ben biliyor musun?
Neyse. Bu bizim depomuz artık. Bir fakir gelirse buna hediye ederiz.
Aslında bir şey diyeceğim. Bizim şey neydi? Emir diye bir tane arkadaşımız, kardeşimiz daha vardı. O öldü mü?
Bilmem.
Acaba onda da mı kandırdı?
Onda da kandırmıştım. Ben
Dur.
Pazara gitti o da. Neyse. Burada kim? Fakir galiba. Bir tane. Adı Emir. Bir dakika yüzünü bakayım. Emir? Emir beni hatırladın mı?
Aa, sen kimsin lan?
Ben dur bekle. Hatırladın mı ben senin abin Serkan?
Aa, Serkan abi.
Sana benim ölüm haberim gelmişti hatta. Sen öldün sanıyordun. Hep o adam pisliği hepimizi kandırdı. Şu an ne?
Peki
Öbür Efe abin de burada, o pazara gitti. Birazdan gelir.
Hı, tamam. Tamam, gelince haber ver ben. Şu an
Gel, sen fakir misin? Böyle bakıyorum da.
evet ben fakirim. Hatta gel ben senin evini göstereyim. Evimi göstereyim.
Evini.
Evet.
Fakirsen benim evimde kalabilirsin.
Ama göstereyim evimi ben.
Gel. Tamam gel. Para filan istiyor musun?
Yok, ben sizinle yaşayacağım ya, gerek yok paraya.
Tamam. Bizimle yaşarsın. Oha bu topraktan ev mi?
Evet.
Buraya ben daha önce gelmiştim.
Burası benim evim. Ben burada yaşıyorum.
Ne? Bu yatak ne? Bu yatak çok kirli. Nasıl yaşıyorsun burada?
Ne yapayım işte, fakirlik.
Aa,
O gün sizin ölüm haberinizi duyunca ben de işte, ay pardon, ben de işte böyle bir ev, topraktan toprak kazıp böyle bir ev kurmaya karar verdim ve tabela falan vurup motherfucker motherfucker yaptım adımı.
önemli.
Sonra yardım yazdım. Öyle işte. Ben böyle bir fakirim artık.
Artık değilsin, gel bizle yaşa istiyorsan. Camımı kırmışlar ya.
Bir şey diyeceğim. Şu altın ev kimin?
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, ben Efe'ydim. Emir'in kılığına girdim.
Aynen. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.